Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonunda bir zaman atlaması mı olacak? Seyran hamile mi? Dizinin yeni sezonunda yer almayacak olan oyuncular kimler? Tüm merak ettiklerinizin yanıtları bu videoda yer alıyor. Dolayısıyla videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Ayrıca yeni sezonda Seyran ile Ferit'in bir bebekleri olsun ve dizide Seyran ile Ferit'in mutluluklarına odaklanılsın diyenler, kesinlikle videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun çünkü gerçekten bizimle aynı düşüncede olan kaç izleyiciye sahibiz merak ediyoruz. Hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle hepinizin en çok merak ettiği soruyu cevaplandırarak başlayalım. İkinci sezonun finalinde bayılan Seyran, asla ama asla ölmeyecek. Peki Seyran neden bayıldı? Hamile olduğu için mi yoksa hasta olduğu için mi? Öncelikle biz geçen sezonun ortalarından beri ısrarla belirtiyoruz ki, Seyran asla ama asla hasta değil, Seyran'ın raporları yüksek ihtimalle hastanede Pelin'le karıştı ve bu yüzden herkes Seyran'ı hasta sandı, fakat Seyran yüksek ihtimalle hasta değil. Bu sebepten ötürü de yeni sezonda Seyran'ın bayılmasının nedeninin hamile olmasından kaynaklı olduğunu göreceğiz diye tahmin ediyoruz. Dizide bir zaman atlaması yaşanması ihtimallerden bir tanesi, fakat yüksek ihtimalle yeni sezonda Seyran hastaneye kaldırılacak, sonrasında hamile olduğu anlaşılacak diye tahmin ediyoruz. Sonrasında bir süre Seyran'ın hamilelik sürecini izleyeceğiz ve bu süreçte tabii ki Yalı'daki entrikalara da şahitlik edeceğiz. Diziye yeni katılacak olan Serpil karakteri Yalı'yı fazlasıyla karıştıracak ve Seyran ile Ferit başta olmak üzere tüm herkesin huzurunu kaçıracak. Halis Ağa'nın vefat eden karısını İfakat'ın öldürdüğü gibi gerçekler ortaya çıkınca İfakat'ın ciddi anlamda sonunun gelmesi gibi sahneler izleyeceğimizi düşünüyoruz. Dizi bizce bu sezon final yapacaktır. Dolayısıyla sezon içerisinde harika bölümler bekliyoruz ama bu dizi gerçek hayattan uyarlandığı için dizinin finalinde yüksek ihtimalle Seyran veya Ferit'ten birisinin ölümüne tanık olacağız. Son olarak Pelin başta olmak üzere diziden Şehmus, Tarık, Saffet gibi karakterler ayrıldılar. Bunların dışında diziden ayrılacak birisi hakkında şu anlık bir bilgi mevcut değil. Kaya'nın ayrılma ihtimali konuşulsa da Kaya karakteri yüksek ihtimalle dizide devam edecek. Sizin dizinin yeni sezonundan beklentileriniz nelerdir? Sizce Seyran hamile mi yoksa hasta mı? Tüm fikirlerinizi mutlaka yorumlarda görmek istiyoruz. Ayrıca videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek olmuş olursunuz diyerek sizlere veda edelim. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.